Yüz yogası eğitmeni Tuvana Eroltu anlatsın.
Evet, sevgili Tuvana.
Buyurun.
Merhaba.
Ay vallahi bugün güzellikler içerisinden bir seni seçtim vaziyeti yani.
Evet.
Merhabalar.
Nasılsınız?
<laughs> Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle ön tarafa doğru alayım.
Dünyalar güzeli Tuvana.
Ee, öncelikle bugün neler yapacağız diye ekranları başındaki izleyicilerimiz merak ediyorsa boyun toparlayıcı masaj, elmacık kemiği hattındaki sarkıklıklar için masaj, göz kapağı düşüklüğü için masaj, kaş düşüklüğü için ve alın masajı yapacağız değil mi? Şimdi bugün burada gösterelim. Öncelikle uygulamamızı yapalım Tuvana'cığım.
Tabii.
Sonrasında da yoga, yani şey yüz yogası ile ilgili gerçekten çok fazla soru alıyoruz biz de. E, çünkü ilgilenmeyenler bile artık birazcık daha böyle yan taraf gözlerinin kenarıyla bakmaya başladılar. Çünkü etkilerini çok fazla gören oluyor, öyle değil mi?
Evet.
Yüz yogası etkisini ne zaman gösterir? Biz aceleci bir milletiz. Biz hemen sonuç istiyoruz. O yüzden botoks yaptırıyoruz. İki güne mükemmel bir görüntü. Ama sonra geçiyor. Yüz yogasına başladığın zaman herhalde bitmek bilmeyeceğini de, devam edeceğini de bilmek mi gerekiyor?
Evet, yani aslında ilk yüzde seksenlik sonucu ilk altı sekiz ayda alıyoruz. Ama kalan yüzde yirmi gerçekten ömür boyu. Çünkü ilerledikçe daha da iyi bir şekilde yüz kasları güçlenmeye başlıyor. Cilt altı yağ dokusu güçleniyor. Onları bağlayan tutucu bağlar güçleniyor. O yüzden bütüncül olarak hepsini güçlendiriyor.
Hmm. Bağlar, yüzümüzdeki bağlar. Ya, olay bu mu burada? Yani bizim o e, kol, kol kası gibi yüzümüzdeki kasları güçlendirip onların diri tutması mı mesela?
Aynı şekilde evet, aslında nasıl cilt zamanla yaşlanmaya başlıyor? Nasıl yaşlanıyor? Kemik, cilt altı yağ dokusu, kemikler de gidiyor tabii.
Kemikler de gidiyor. Evet.
Yağ dokusu azalmaya başlıyor, kaslar küçülmeye başlıyor.
Hmm.
Onları bir de tutan ligamentler var, tutucu bağlar.
Hı hı.
Onlar da gücünü yitirmeye başlıyor.
Hı hı.
Biz yüz yogasıyla nasıl cildimizde protein üretmesini sağlıyoruz? İşte o kolajeni tetikliyoruz.
Hı.
Kolajenle protein tekrar taşınmaya başlıyor ve o bölgeler tekrar canlanıyor.
Çok güzel. Az sonra herhalde kolajeni de hareketlendirecek bir şeyler yapacağız değil mi? Ben onu da çok merak ediyorum.
Evet, evet.
Hangisiyle başlayalım? Nefise de bize eşlik edecek.
Tabii ki.
Ta- tabii ki.
Seve seve memnuniyete.
Zaten Nefise Hanım üç yıldır yapıyor.
Sen düzenli, düzenli yapıyorsun değil mi?
Ben üç yıldır yapıyorum
üç yıldır.
Evet.
düzenli aynı şekilde.
Aman hadi inşallah inşallah. Bakalım ben de başlayacağım bir gün.
Siz de bekleriz her zaman.
Başlayınca bırakamazsın, spor gibi Çağla bu.
Spor gibi değil mi?
Evet. Zaten önemli olan başlayıp bırakmamak. Böyle bir hevesle başlayıp bıraktığın zaman...
Tabii tabii. İşte ben bırakmayacağımı bildiğim için doğru zamanda başlamayı bekliyorum.
Evet.
Ben de şey vardır çünkü takıntı vardır. Başladığımı devamını getiririm. Haydi başlayalım o zaman.
<laughs> Tamam, başlayalım.
Bakalım.
Şimdi masajdan e, önce bir aslında kaşık masajı var.
Hangisiyle başlayalım?
Onu gösterebiliriz.
Hmm.
Olur.
Herkesin böyle çok masadaymış.
Kaşığımız var mı? Masada kaşıklar var.
Masada kaşıklarımız. O zaman oraya doğru geçelim. Buyurun, kaşık masajımız var.
Geçelim.
Her evde bulunan kaşığın ne özelliği var? Bu e, şey Masajda.
Bu masajda aslında bunu biz daha çok lenf drenaj, kolajeni tetikleme ve cildi güçlendirmek için yaptığımız bir masaj bu. Normalde Gua Sha masajları da var ama buna alternatif olarak bunu gösteriyoruz. Yani Gua Sha taşına alternatif olarak. Çünkü herkesin evinde Gua Sha taşı olmayabilir ama kaşığı vardır.
Evet.
Ama kolayca edinilebilir.
Şunlardan da, bunların hepsi aynı
Evet.
Bu rengi var.
mıdır? Aynı kalite midir? Hepsi işte değildir.
Değil. Değil. Farkları var. Mesela pembe kuartsla yeşim en çok bu e, aslında piyasada bilinen taşlar olduğu için onları getirdim.
Evet.
Pembe kuarts daha çok nem için kullanılıyor.
Değil mi? Dokusu da
Nem için.
Nem, evet.
çok güzel.
Mesela nem yoksunluğunuz var, daha kuru cildiniz.
Daha kaygan.
E benim.
O zaman bunu kullanıyoruz.
Hmm.
Daha inflamasyona yatkınsa cildiniz, işte daha fazla böyle sebum üretiyorsa o zaman yeşim kullanmak gerekiyor. Yeşim taşı da o inflamasyonu azaltıyor. Ee, özellikle sebum salımını dengeliyor. Yani yağlı ciltler yeşim kullanmalı. Akneye eğer yatkınsanız ya da çok mesela ben çok yaptığım için yüz yogası yeşim kullanıyorum her zaman.
Ha, hmm. Benim mesela pembe kullanmam gerekiyor gibi düşünebiliriz.
Evet, pembe kuarts. Evet.
Peki kaşık.
Kaşıkta. Şimdi öncelikle biraz lenfatik sistemden bahsetmek lazım. Birazcık da kolajenden bahsetmek lazım. Lenfatik sistemde bizim aslında sıvıları amacımız rahat bir şekilde sanki bir boru gibi düşünebiliriz. Borular tıkandığı zaman orası yavaş yavaş sıkışmaya başlıyor.
Evet.
O sıkışan yerden de yeteri kadar akış sağlanamıyor. O akışı sağlayabilmek için yaptığımız bir masaj tekniği
Haydi yapalım o zaman.
Yapalım.
ve kolajeni de tetikliyor.
Evet. Şimdi doğru söylüyorsun.
Biz hemen Tuvana'yı izleyelim.
Şimdi hemen evet.
Hı.
Nasıl başlıyoruz?
Şimdi önce köprücük kemiğimize koyalım.
Çünkü bir tekniği var.
Tamam.
Evet. Şimdi normalde biraz yağlar da kullanmak gerekiyor ama biz yağla yapamayacağız. Zaten kaşığın kendi kayganlığı da var.
Evet, ben şu ceketimi çıkarayım mı?
Çıkaracağım olabilir. Hani daha
Kulak altından
Çıkarayım.
rahat edersin.
aşağıya doğru iniyorum. Ne yapıyorum? Köprücük kemiğimden orta hatta gelmedim çünkü orta hat benim için çok önemli. Tiroidin hattı.
Şurası.
Yavaşça evet aşağıya doğru iniyorum. Yukarı doğru çıkıyorum.
Evet.
Aşağıya doğru iniyorum. Aynı şeyi yine diğer tarafa da yapabiliriz. üç defa ya da altı defa.
Şurası.
Evet. Yine arkadan bu şekilde yukarı
Şurası Çağla. Köprücük kemiği. Şuraya
Şunlar, ha,
doğru
dokunuyorsun. Köprücük
şur, şurası
çıkardım.
kemiğin.
mı? Altı mı yoksa hani
Şu köprücük kemiğine değil mi Tuvana'cığım?
Evet. Köprücük
kemiğine sonra buradan
Şuralara.
kemiğinden.
yukarı
Kolajeni tetikliyoruz böylelikle.
ve
Evet. Hem de lenf drenajı sağlıyoruz. İkisi birden ve en önemli sistemlerden biri burası aslında.
Evet, lenf drenajı sağlıyor.
tamam.
Yani ilk burayı bile.
Evet. Bir de çok kırışıyoruz. Çok yaşlanıyoruz.
Evet. Şimdi boyun altında şuraya hiç dokunmayacağız.
Çok yakın çekme beni.
Maşallah çok gergin, çok güzel cildiniz, hiçbir şeyiniz yok.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Evet, şöyle.
Şimdi bir de şu hemen çene kemiğimin altından biraz ama şuralara hiç gelmeden buradan tuttum. Yavaşça tarayarak kulak altına geliyorum ve yine buradan boyun bölgesinden aşağıya doğru indim. Geldim kulak hattından yavaşça aşağıya iniyorum.
Evet, şöyle.
Yine üçer kere ya da altışar defa yapabilirim. Aynı şeyi
Ben çok mu bastırıyorum ya?
Ben de bastırıyorum.
çok bastırmak, <laughs> çok bastırmayın ama
Bak kızarıyorum ben hemen.
Çok
Evet, ben dokunduğumda
evet.
bastırmayın, tamam.
bile kızardım.
Bak.
Yine diğer taraftan tuttum. Tekrar geliyorum.
Oo, tamam. Çenemiz de böyle.
Evet. Evet.
Evet.
Ha pardon, şöyle ve böyle.
Evet.
Sonra böyle.
Alttan, yani hafif alttan başladım.
Nasıl?
Şöyle şuradan tutuyorsun böyle ve böyle şöyle aşağı doğru çekiyorsun.
Hı hı. Böyle ve böyle aşağı indiriyorum.
Evet. Çok bastırmadan.
Şimdi çene kemiği hattımdan da yukarı doğru, yani şöyle çene kemiğinden ucundan başladım.
Evet.
Yavaşça masatere kadar geliyorum. Şu hani kalın kasımız var ya, son zamanlarda çok oraya botoks da yapılıyor.
Evet.
Ama bu botoks yerine de çok rahatlatır.
Çünkü çenemizi hep sıkıyoruz uykumuzda ve o
Çok, ben de
Evet.
yüzden de çenemiz böyle köşeli bir şekil alıyor yüzümüz.
çok. Evet.
Ve bu masajla o, o da yumuşuyor, öyle değil mi?
O da yumuşuyor tabii.
O köşeli yerleri de yumuşatıyoruz bu masajla birlikte.
Hem lenf drenajı yapıyorum. Evet.
Kaslar yumuşuyor çünkü.
Hatta orayı biraz daha yumuşatmak için şöyle hafif ağzı açarsak, çünkü masater rahatlıyor.
Evet.
Evet değil mi o?
Evet.
Hafif açık.
Şöyle.
Ve şu alt kısmıyla aşağıya doğru.
Hı hı.
Bu arada yapan kişiler eğer şu an uyguluyorlarsa ayna karşısında yaparlarsa, çünkü ilk defa yapacakları için evet ayna karşısında yapılırsa daha iyi.
Evet, biz monitörden görüyoruz ama normalde ayna karşısında yapmakta fayda var.
Yine diğer tarafa da hafif açtım.
Tamam.
Şurasıyla.
Abi bütün makyaj oldu kaşık.
Evet.
Evet.
Yavaş yavaş aşağıya.
Şurasıyla. Pardon. Şöyle.
Evet.
Orayı da yapabilirim. Alt kısmı da yapabilirim. Eğer çok hani
Hmm.
Şurası şurası.
kasılıyorsa.
Hmm.
Şimdi şurası çok önemli. Burada yağ petleri var. İki paket yağ pedimiz var. Orayı götürmeyelim.
Elmacık kemiklerimiz.
Onlar elmacık kemiği hattının üzerinde. Onun altından yapacağım. Yani burnun köşesinden başlıyorum. Aşağıdan tarayarak şöyle çıkıyorum.
Şöyle.
Aşağıdan tarayarak çıkıyorum. Bu sefer lenfatik sistemi doğru e, sirküle edebilmek için de kulak
Kulak üstünden.
Ha, kulu saç yapar, saçı kulağın arkasına koyar
arkasından indirelim. Evet, şöyle gibi.
Evet.
gibi.
Şöyle bir açıyla.
Nasıl?
Şöyle bir açıyla.
Şöyle bir açıyla,
Evet,
Evet.
şöyle bir açıyla,
şöyle.
Şöyle bir açıyla.
şöyle bir.
Bir
Yine aynı şekilde
O.
süre sonra eliniz
diğer taraftan.
Evet.
alışacak zaten.
Nefise Hanım çok uzun süredir yaptığı için tabii o çok <laughs> sisteme hakim.
Evet. <laughs> Evet. Yani sadece yemek yemiyoruz bu kaşıklarla.
Acemiyiz biz. Ha?
Sadece yemek yemiyorum bu kaşıkla.
Sanıyorum.
<laughs> Sonra
<laughs> Normalde ayrı onun kaşığı.
Tamam.
kaş kenarına geldim. Kaş kenarını kaldırdım. Yukarı doğru çekiyorum ve buradan kaşımın çok bastırmadan yine, yani gözümü...
Ha, gözüme soktum daha iyiydi çünkü dediğin gibi aynada yapmam gerekiyordu.
<laughs> Evet, o bir süreç.
Evet.
Evet, böyle yukarı doğru aldım.
Evet, çok değdirmeden. Hı hı.
Alıyorum. Yine aynı şekilde kulak arkasından aşağıya doğru çekiyorum.
Evet, şöyle. Evet.
Yani olabildiğince.
Ne makyaj kaldı ne bir şey. Evet.
Gerçekten öyle hiçbir şey <laughs> kalmıyor.
Şu an hiçbir şey kalmadı.
Kalmıyor, evet.
Evet, işte diğer tarafa geçiyorum.
Zaten makyajsız yani şu anda şey yapmamız gerekiyor değil mi? Normal temiz cilde.
Tabii
Tabii biz, evet.
Yağ ile mi mesela bunu yağ ile yaparsam çok kayar gibi
temiz cilde
Çok daha yağla yapar, yağla da yapabiliriz.
geldi.
Bir de isterseniz beş dakika mesela buzdolabında bekletip yapabiliriz. Çok böyle şişkinlik varsa.
Ay. O benlik.
hmm, çok iyi geliyor. Çok
Evet.
Aa, bana bak ama.
doğru. Çok iyi geliyor.
Hı, tamam.
Evet. Geldim.
Göz altında yaptık. Sonra
Sonra kaşın başından aldım. Başlangıcından kenarına doğru çekiyorum.
Şöyle.
Şöyle evet.
Evet ve arkadan yine indiriyorum. Aynı şekilde yine bu tarafa geldim. Yine başlangıçtan aldım. Sonuna doğru çekiyorum ve aşağıya doğru indirdim. En son
Botoksu olan kişiler mesela botoksu yaptırdım, bunu yap, yapabilir misin? Bir zarar olur mu yoksa etkisini mi azaltır?
botoksu yapan biri için bir sıkıntı olmaz. Bu masajı herkes yapabilir. Ama yüz yogası yapıyorsa bir ay sonra başlayabilir yüz yogası yapmaya ama
Ha. Ve bir daha da yaptırmayacak mı yani yüz yogası yapan kişi bir daha botoksu tövbe yaptıramaz diye
Botoksu erir.
yo yaptırabilir ama
demek mi olur?
Yok.
Yaptırabilir ama
şöyle söyleyeyim size. Şimdi tam bir ters işlem.
Evet.
Botoksta kas küçülüyor. Yüz yogasında kası büyütüyoruz. E, hem ya, yüz yogası yaptım, üzerine tekrar botoks yaptım.
bu ne periz, bu ne lahana turşusu oluyor.
Biraz evet öyle oluyor.
E bir seçim değil mi bu? Bir,
Bu bir
Evet.
bu bir seçim.
seçim. Ama bunu yapanlar da var Çağla Hanımcığım. Yani hibrit çalışanlar var.
Tamam, olabilir.
Evet.
Evet.
Yani diyor ki bir ay sonra ben tekrar yapacağım.
Küçük dokunuşlar yaptıran da var.
E, çok minik yaptırıyor, minimal yaptırıyor.
Minicik minicik, evet.
Şurayı göstermek istiyorum.
Tabii.
Çünkü bu kaş arası biliyorsunuz çok çatılıyor. Orayı açmak için de bu şekilde minik hareketlerle şöyle açıp yine buradan da çapraz çekeceğim.
Evet. Evet, şu.
Yine evet uca kadar geliyorum. Ucundan aşağıya doğru iniyorum.
Şu hep bu hareketle tamamlıyoruz galiba değil mi?
La, evet hep çünkü o lenf drenajı da sağlamaya çalışıyorum.
Bağlamak lazım onları birbirine.
Ha bir ha gibi.
Yani boşta
Evet. Hep bağlayacağız.
Bırakmıyoruz.
bırakmamak lazım.
Hep o şeyi yapacağız yani aşağı inmeyi.
Evet. Hep bağlıyoruz.
Tamam.
Bu lenf drenajı için kolajen tetiklemeye de yardımcı oluyor.
Peki.
Bir de kolajen için isterseniz küçük bir masaj gösterelim.
Evet istiyoruz.
Evet.
Şimdi kolajen aslında bir protein ve bizim vücudumuzda kendisi üretiliyor. yirmi sekiz farklı tip kolajen var. Vücudumuz için olan, yani daha doğrusu cilt ve yüz için olan aslında tip bir, üç ve dört.
Tamam.
Bizim neye ihtiyacımız olduğunu bilemeyebiliyoruz. Sadece bu masajı yaparak bile minik bir kolajen tetikleme yapabiliriz.
Minik yapmasın, çok yapsın. bir, üç, dört hepsini versin.
Hepsini versin.
Evet, benim istediğim bu.
<laughs> Tamam.
Acil versin.
Toplu bir şok
Evet.
O zaman hemen hızlıca yapıyoruz.
uygulama.
Ha yapsın. Hı.
Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi alından başlayacağız. İki parmakta kullanabiliriz.
Evet, evet. Bu çok güzel.
Tek parmakta. Tam alın
Ben buna bayılıyorum.
Allah aşkına.
çizgisinden başlayarak.
Bak habire kolajen tetikliyoruz böyle.
Evet.
Vallahi mı böyle?
Evet.
Tabii, aynen öyle.
Şöyle sadece daire yapıyorum
Ah.
Evet.
ama on gramlık bir baskı yapacağım.
Çok bastırmayacaksın.
Yani çok bastırmayacağım. Yumuşak ve rahatlatacak zaten. Sonra tam kaş ortasına geldim.
Evet, oraya da.
Yuvarlıyorum. Orayı da rahatlatsın. Şimdi burun altındayım.
E bir şey bölgelerine benzedi. Kendimi seviyorum.
<laughs> Evet.
Para bana gelecek.
Gibi oldu değil mi? E F T gibi.
Evet, aslında bir yandan ona da yarıyor bence.
Ona benz...
Sonra dudak altına geldim.
<laughs>
Ama burası tam bunlar güzel noktalar. Yine böyle on daire. Çok fazla olmasına gerek yok. Ve aşağıya şimdi çift çalışıyorum.
Şurası.
Evet.
Şu gözaltı torbaları var ya, oluşuyor
Gözümün altındaki. Evet.
Şu?
çizgiler.
Göz altıma,
Şuraya mı?
Tam onların üzerine şu
evet tam orası.
Ha tamam evet.
çizgiler.
Buraya yine bir daire yapıyorum.
Evet, bak.
İki.
Şimdi bunun tam altında da
Çünkü şunlar belirginleşiyor yorgun oldukça.
çok, evet orası iyice aşağıya doğru geliyorum.
Evet, bu biraz rahatlatıyor orayı.
Burası özellikle böbreğin meridyeni, şu alt kısım.
Evet.
Bu lenf, lenf masajı değil değil mi?
Bak hepsi yapıyorlar.
Lenf değil, kolajen,
<laughs>
Ay
evet,
Şahanesiniz.
hakikaten.
Ben sizi yerim.
tüm grup.
Çok tatlılar.
Aşağıya geldim, dudak kenarı.
Evet. Evet, burada biliyorsun nazobiyanal çizgiler değil mi?
Nazobiliyer, evet.
Nazobiyal çizgiler onlar için de şöyle.
Hı.
Sonra aşağıya geldim.
Evet.
Ve <laughs> masaterin hemen şu
Ve uykuya daldım.
Çok sıkı biliyorsun şunlar sıktığın zaman
yanına doğru geliyorum.
Sen bana bu.
bak e, kas oluyor resmen.
Ve,
Onu rahatlatmak çok önemli.
Çok fena. Şimdi şurası.
Evet, şurada artık bazen yumurta gibi oluyor onlar biliyor musun sıkmaktan.
Benim vallahi yumurta.
ve buraya geldim.
Onu rahatlatmak lazım Çağla.
Şöyle yukarı.
Evet.
Yukarı. Şimdi çok güzel bir on tane şöyle süpürme hareketi. Kulağın üzerine geldim.
Hmm.
Kulak çok önemli bir bölge bu arada. Kulağa da masaj yapmak tüm sistemi rahatlatıyor. Şöyle sıvazlama hareketiyle yavaş yavaş yukarı aşağı ve kulak altına geliyorum.
Evet.
Kulak altına da aynı şekilde yine sıvazlama hareketi yukarı aşağı.
Şöyle iki parmak veya bir parmak
Evet.
İki parmak ya da bir
İki parmak, bir
dedin mi?
şöyle yapabilirsiniz
parmak.
Ha,
parmağını şöyle yapabilirsin bak.
Evet.
baskı için tamam.
Ve şimdi son olarak da avuç içlerine geldim. Buradan yukarı doğru süpürme hareketini yapıyorum.
Evet şu.
Şöyle ve bitiriyorum burada.
Çok rahatlatıyor.
Ay vallahi çok güzel oldu her şey.
Gerçekten öyle.
Pamuk gibi olduk.
Kolajen
Evet.
<laughs>
aa.
Kolajen tetikledik bak. Ne kadar
Evet.
Biz bu yani sabah kremimizi sürdüğümüzde de hemen bu noktaları yapabiliriz değil
güzel.
Yapabiliriz, evet.
mi? Evet.
Akşam yatarken özellikle büyüme hormonu biliyorsunuz gece salınıyor.
Hmm. Akşam mı yapsak daha iyi sanki?
Sabah akşam akşam.
Sabah neler yapsak? Mesela şeylerimiz vardı.
Sabah kalktığımızda mesela bu lenf
Boyun toparlayıcı masajımız vardı. O ayrı, o kaşıkla yapılan mı yoksa?
Bu, ka- bu kaşıkla yapılan işte sabah asıl onu yapmak çok iyi. Çünkü sabah ödemle kalkabiliyoruz, yorgun
Tabii.
Kalkıyoruz.
olabiliyoruz, yüz şiş olabiliyor. İşte bu masajı yaptığımızda pırıl pırıl cilt çok güzel tekrar kendine geliyor.
Bak ben yaptım gelmeden mesela.
Geliyor.
Birkaç tane isterseniz hareket göstereyim
Buyurun.
Evet.
özellikle. Mesela boyun bölgesi biliyorsunuz. Aslında e, biz hani kadın ve erkekleri en yaşlı gösteren şey bu bölgenin ayrışmıyor olması. Yani eğer ben boyunla yüzü ayıramıyorsam genelde yaşın ileri olduğunu zannedebiliyorum. Ya da ileri yaştaki
Tamam, doğru.
Jawline.
birinde de tam tersi, mesela çok orası ayrık duruyorsa çok daha genç olduğunu zannedebiliyoruz. O yüzden buradaki bu bölgedeki yağların gitmesi önemli ve bu bölgedeki subplatismal kasların güçlendirilmesi önemli.
Hmm. Şurası gıdı.
Evet, gıdı dediğimiz yer.
Evet. Doğru. Gıdı olunca yapalım.
Oraya bir hareket göstereyim ben. Dil hareketleri çok iyidir.
Evet.
Dili dışarı doğru alıp tavana doğru bakacağız. Yani boynu yavaşça ortaya, merkeze doğru getirelim. Çünkü şu kas eğer düzgün durmuyorsa yüzümüz zaten öne gelecek.
Gıdı için.
Dili dışarı doğru aldım. Yukarı doğru itip tavana bakıyorum.
Yukarı.
Şuradan tutuyorsun Çağla bak. Şuradan bunu çekiyorsun. Bir gerginlik oluyor boynunda ve yukarı kaldırıyorsun. Şu gerilmeyi hissediyor musun? Tamam şu.
Evet, işte bu hareket. Bu muhteşem, bu subplatismal bölgeyi şu boyun
Evet.
Ne kadar kalacağız böyle?
altı.
Evet.
Oo, buralarım
ona kadar
Saya,
buralarım.
sayıyoruz.
sayarak.
Evet.
Ne, ona kadar sayıyoruz.
Ama Nefise Hanım otuza kadar kalıyor.
Ben otuza kadar ben iyice.
Bana hırsı yaptırma, yüze kadar kalırım valla. Ne kadar çok kalacaksam o kadar iyi olacaksa.
Zamanla ya.
Kalamam, kalır mıyım ben?
<laughs> Kalırsınız siz.
Onla başlıyoruz, yavaş yavaş
Zamanla, zamanla.
Yavaş yavaş
arttırıyoruz.
Zaman.
yavaş yavaş.
Peki yani şey, şurasını hissettim, burasını hissettim, her yeri hissettim.
Evet.
Evet.
Ger, gererek, hafif gererek şöyle yapman lazım.
Burada hafif şöyle gelerek.
Çünkü boyunda çizgiler oluşuyor. O çizgileri de açan bir hareket bu.
Yukarı kaldırdım ve
Şöyle.
Tamam, bunu da yapıyor.
evet.
Çok güzel.
Bu.
Oo. Peki, evet, bayağı hissediliyor.
Hissediyorsundur gerginliği.
Başka?
Orta yüz bölgesinde bir tane hareket yapalım.
Tamam.
Orada dudakları içeri alıp gülümseyeceğiz. Çok basit bir hareket.
Şu mu hangisi?
Ama evet. Şunu da yapabiliriz evet Nefise Hanımcığım.
O yaptığımız da var.
Evet. Burada o zaman şuradaki gözaltı, şuradaki kas hem gözaltını destekler hem orta yüzü destekler. O yüzden yanlara koydum, niye kırışmasın diye koyuyorum.
Evet.
Hareketi yaparken mutlaka aynaya bakayım. Dudakları içeri alıp gülümsüyorum.
Şimdi aynaya bak de. Milyonlarca insan seyrediyor. Bize bak Allah aşkına.
Evet, pek insanların izleyebileceği
Ve buradan çıkıyorum.
Aynaya bakın dedi. Aynaya.
<laughs>
<laughs> Ekrana bakın.
çok izlenilebilir hareketler değil.
Bir daha, bir daha, bir dakika. Ama dur öğretelim.
Ee, evet ama göstermekte fayda var.
Tekrar.
Kimse görmeden yapın. Biz burada şimdi gösteriyoruz size ama şu.
Yavaşça buradan yine çıkıyorum.
Bağlamanız lazım hareket.
<laughs> Bağlıyoruz, evet.
Tamam. Burada da yine on saniye mi durmamız
Evet, estetik açıdan
Yine on saniye kalıyoruz.
gerekiyor?
üç set yapabiliriz.
üç set yapılabilir.
Üç. Çok güzel. Başka?
Bir göz kapağı için hareket yapalım.
Heh, göz kapağını da yapalım son.
Göz kapağını yapalım, evet.
Göz kapağının üzerine serçe parmaklarımı yerleştiriyorum. Yine temporal bölgeye baş parmaklarımı koyacağım.
Evet, şöyle.
Yukarı doğru da diğer parmakları koyuyorum. Göz kapağımı on gramlık bir
Ki kırışmasın yüz.
Tamam.
baskıyla yukarı kaldırmaya çalışacağım.
Evet.
Göz kapağı açılmaya çalışacak ama parmaklar izin vermeyecek. bir, iki, üç, stabil bir şekilde kalıyorum.
Evet, stabil bu şekilde. Evet.
Ve tekrar ona kadar sayıp çıkıyorum. Bu çok etkili bir hareket.
Buraya on gram baskı, gözümü açmaya
Sen
Gözünü açmaya çalışıyorsun,
çalışıyorum, izin vermiyorum.
Evet, izin vermiyor.
izin vermiyorsun.
Evet.
Göze de çok bastırma ki bir travmatize olmasın gözün.
Tamam. Hı hı.
Evet, on gramlık, çok hafif.
Çok hafif bir baskı. Evet. Şöyle, aynen.
Bir tane de alın için gösterelim isterseniz.
Tamam.
Tamamlamış olalım döngüyü. Burada da kaşın üzerinden süpürerek başlıyorum. Çünkü kırışmasın diye.
Evet, şuradan düz alıp
Koydum güzelce. Şurada tam katlanma çizgisi, yani bu şu bölgeye yerleşeceğiz. Sıkacağım ve kısıyorum, gözlerimi kalıyorum.
şöyle bak.
Hmm.
Şöyle.
Şöyle.
Yavaşça tekrar çıkıyorum.
Evet, yukarı doğru böyle
Oo.
Evet.
tarayarak çıkıyorsun.
Çok güzeldi.
Normalde önce yüz yogasını yapıp masajı yaparsak daha iyi olur.
Daha da iyi oluyor. Süremizin sonuna geldik. Aşırı hızlı geçti. Daha Nefise'yle bir dünya şeyi konuşacaktık. İnşallah tekrar gelirsin. Çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Çağla.
Bir alkış rica ediyorum sevgili Nefise Karatay'a.
Çok sevgiler.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Tuvana harikaydın. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir alkış da sevgili Tuvana hocama istiyorum.
Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık. Gününüz harika geçsin.
Çok sağ olun.
Sizi